Jeepney ile bugünkü turumuza başlıyoruz. Şu Jeepney ile yolun kısa ama sıkıntılı kısmını <laughs> bitirdim. Şöyle Jeepney çok sıkışık oluyor ve çok sıcak. O üstü teneke midir, alüminyum mudur, her neyse artık korkunç ısınıyor. Şimdi buralardan aktarma yapıyorum. Metroyla M R T Line üç hattıyla epey bir gideceğim yine. Mezarlığa gidiyorum. İşte altı durak git, Buendia durağında in diyor Google. Sordum Buendia'ya gider mi? Gider dedi. Bindim geldim yani aynen Google'da demek ki Jeepney'i göstermiş herhalde. Aynı hat üzerinde geldik. Şimdi de metroyla gideceğiz. Metro şey klimalı bu arada. Fena değil yani, metrolar güzel, yeni. Ama şey şehrin her tarafını kapsamıyor sanırım. Kuzey taraflarına gitmiyor galiba. Bizim Makati taraflarına falan gitmiyor. Şimdi karşıya geçmem lazım da biraz sıkıntılı geçmek. <laughs> Şu kısmı atlattım yüzde ellisini. Burada takıldım, geçemiyorum. <laughs> Atacağım kendimi yola artık ya. Ay sıkıldım, on beş dakikadır buradayım. Dur. Google'ın e, gösterdiği durak bu. Gil Puyat ama kapalıymış. İşte belli tarihlerde falan kapanıyormuş ya da bir şeyler var herhalde. Bir olaylar, bir şeyler var ama. Tüh, boş boşuna geldik buralara, bu sıkıntıları çektik ya. Yolla uzaklaştı bu arada. Yani ben kuzeydeydim. Kuzeyden kuzeye gidecektim. E, Google tabii bu kadar detayı da bilemez. Artık şu tarihlerde kapalı, şöyle bir şey var falan filan. Ne yapsın zavallım ya. Şuraya git şuna bin diyor yani. Açık olsaydı çok kolay bir şekilde metro ile klimalı serin serin oturarak gidecektim ama değilmiş. Şimdi bakalım ee, yine bu cadde üzerinde turuncu bir hat gösteriyor Google. Bu metro mudur, otobüs müdür, jeepney midir neyse artık. Dediği yere gideyim bakayım, öğreneyim de. Şu üstteki köprü metro köprüsü. Karşıdan metro binmeye çalıştım, kapalıydı. Ee, şimdi Google'ın tarif ettiği nokta burası. Buradan yine jeepneyler bu yol boyunca gidiyor. Epey bir gideceğim. Oo, ondan sonra da işte şey yürüyerek ulaşacağım diye umut ediyorum. Oo, sesim çıkmıyor. This way. Bekle bekle. Ay, atladık vallahi. <laughs> Bu abi jeepney'in işte boş hali. Şimdi bu tıklım tıklım dolacak. Buradan elden ele parayı uzatıyorsun. on üç aslında da mesafeye göre on beş, on yedi, on sekiz olabiliyor peso ücret.
Jeepney ile yolculuğun ikinci parçası da tamam. Şimdi bir nokta altı kilometrelik yürüyüş beni bekliyor. İlk yolculuğun yaklaşık üç katı kadar uzun sürdü ve tabii o kadar da bunaltıcı ve sıcaktı. Bu jeepneyler işkence ama ne yapacaksın? Şehirdeki ulaşım aracı bunlar işte. Her yere girip çıkıyorlar böyle birazcık küçük minibüs gibi yani. Sokakların hali bu. Şu an çok farklı bir bölgedeyim. Gezdiğim yerlerden uzakta. Ee, kuzey batı kısımları. Bak. Şu pazara girelim ya, ilginçmiş burası. Bunlar domuz. Renginden belli, böyle pembemsi oluyor domuz. Şu domuz ayağı. Hello. Okay. Burada e, daha çok et ürünlerinin satıldığı bir sokak pazarı. Dönüşte bu aynı yolu tabii çekmeye hiç niyetim yok. Direkt şeyi Move I T'den motoru çağırıp direkt motorla giderim. O da gerçi bir saate yakın sürecek ama hiç olmasa sıcak olmuyor, rüzgar esiyor ve tek seferde gidiyorsun. İn, bin, bekle, durak nereydi, giriş çıkış nereydi filan dertlerin yok. Balık elli. Kilosu mu elli acaba? Tane mi elli? Ne balığıysa. Lupa lupa diye bir balık var burada meşhur. Övüyorlar genelde yorumlarda, yiyin falan diyorlar da denk gelmedi bana. Manila North Cemetery. Manila Kuzey Mezarlığı. Bütün bu araçlar, bu kalabalık mezarlık ziyareti değil aslında. Burada yaşayan, bu mezarlıkta, mezarların içinde yaşayan tam on bin insan var. Koca bir mahalle yani, resmen küçük bir şehir gibi. Bunların hepsi bir mezar aslında. İşte isimler üstünde yazıyor. Doğum tarihi, ölüm tarihleri. Böyle kat kat. Yer sıkıntısından dolayı. Hello. Kolay gelsin. Böyle üst üste işte. Kendine öyle özel mezarlık yaptıramayan, yer bulamayanlar böyle üst üste raf raf. Görüldüğü gibi jipniler geliyor. Yani ulaşım araçları geliyor buraya. Çünkü burada yaşıyor insanlar. Yani ev gibi resmen burada yaşıyorlar.
Şu bir mezarlık örneğin. İçine kimse girmesin yatmasın diye bu işte mezarın yakınları, mezar sahibinin yakınları böyle kilitlemiş, demirlemişler. Bak çocuklar oynuyor boş alanlarda. Bunlar mezarlık. Hepsi mezarlık. Yani şu da mezarlık. Daha varlıklı kişilerin mezarları. Buralar biraz daha tabii şey, ee, daha üst sınıfın <laughs> mezarları. Mesela burada böyle üç tane mezar üst üste. Ancak öyle yer bulabilmişler. Bu bölümde mezarlar işgal edilmemiş. Herkes kilitlemiş mezarlarını. Ee, şimdi ben bulmaya çalışıyorum. Mezarların içinde resmen yaşayanlar var. Mezarları, mezar taşlarını eve çevirmişler. Bak çocuklar buralarda oynuyor. İşte mezarların içinde çocuklar oynuyor. Hello. Basketbol oynuyorlar hem de. <laughs> Good player.
What's up, bro?
Yer sıkıntısından, yer o kadar kıymetli ve pahalı ki.
Hi.
Hello.
Musta?
How are you? Good. Yer o kadar kıymetli ve pahalı ki e, belediye artık karışmamış. Yani insanlar gitsin mezarlarda yaşasın, serbest bırakmış. Çünkü gezdiğimiz yerlerden zaten aşağı yukarı görülüyor insanlar nerelerde nasıl koşullarda yaşıyor. Yani mezarda da hiç olmazsa işte taşlar var, duvarlar var filan. Çok fazla insan var. Hala sürekli bir yer, bir taraftan nüfus artıyor. Hello, how are you? Bak şurası bir mezarlık, bir aile mezarlığı. Şu bir mezarlık. Şurada yaşıyor işte. Bir aile yaşıyor yani, şurayı çevirmiş. Resmen böyle tek odalı bir ev falan haline getirmiş. Burada mezarlık markete dönüşmüş. Mez- mezarlığın bahçe kısmına. Bak hem ev hem market. Bakalım izin isteyelim, girebilir miyiz? Hello. Burası bir mezarlık. Artık kendi ailesinin mi, yakınlarından mı, sıradan biri mi? Bak. Ee, kanepe var. Mutfak, bir şeyler satıyorlar. Öyle. Buradaki hayat bu. Dışarıdan bir anda geldiğinde anlayamıyorsun. Yani şunları ev falan sanıyorsun. Hepsi mezarlık arkadaşlar bunların. Burada görülen her şey <laughs> mezarlık. Şunlar falan ev gibi görünen şeyler mezarlık. Şu ara yola girelim mesela. Hello. How are you? Good.
Mezarlık mahalleye dönüşmüş. Bak tavuk falan besliyorlar. Gayet şey yani e, böyle üstleri başları kıyafetleri falan da düzgün. <laughs> Hani şaşırıyorsun böyle. Familia Akpoa. Bu bir mezarlık. Ha, her seferinde söylüyorum ama işte mezarlık ya. Şunlar mezar. Buraya böyle market açmış. Bak, kızlar burada çamaşır yıkıyor. Oynuyor bu çocuklar işte. Hayatta burada. Hello. Yavrular hayata burada doğuyor. Burada gözlerini açıyor. Buna alışıp gidiyor. Ne yapacak? Bir batılı için bir depresyon kaynağı belki. <laughs> Direkt. Yani buralarda yaşamaya zorlansa falan ama. Hello. Is this your son? Your son. Can I see inside? See inside? Okay, thank you. Evet. Kedi var. Bak burası mezarlık. Görüldüğü gibi. Evet, annemiz de burada. Hello. Burayı böyle eve çevirmişler. Bisiklet falan filan. İçeri de adım atmayalım. Temizdir herhalde. Okay, thank you. Kız da çok küçük. Şey, kardeşimi, oğlum dedi ama anladım anlamadım, tam emin de değilim. Durumu iyi olanlar da böyle kitlemiş. Kimse işte girip yatmasın, kullanmasın diye <laughs> mezarları. Kedi, köpek, insanlar, her şey bir arada. Fare. Hello. Mezarlık komşuluğu. İçeride jipniler dolaşıyor ya resmen. Beni şuraya götür diyorsun. Mezarlık içindeki şu sokağa götür falan diyorsun. Komşuya gideceğim. Bakkala gideceğim. Burada bir market var. Bu artık mezarlık değildir herhalde ya. <laughs> Sanmıyorum bunun mezarlık olacağını. Bazı yerlere de izin vermiştir şey belediye falan. Bu da mı mezarlık yoksa? Hello. Evet, rahatsız etmeyelim. This way. Okay, bu çocukları takip ediyorum. Nereye götürdüklerinden haberim yok. İşte bir başka mezarlık. Bayağı ev gibi. Burada bir tane yavrumuz var. Bak orada da Ronaldo Salazar isimli bir vatandaş mezar mezarı var arkasında. Burada yaşıyorlar.
Kız çocuğu bakıyor öyle. Vantilatör çalışıyor. Bak nasıl da özeniyor ailesi. Vantilatörü çalıştırmış. İçerisi gayet temiz, düzgün. Çocuklar bana burada turistik gezi yaptırıyor sanki. Dolaştıra dolaştıra bu mezarlığa getirdiler. Buradaki işte en büyük, en havalıymış herhalde. Veterans falan bir şeyler diyorlar ama anlayamıyorum. De los Veteranos de la Revolución. Devrim gönüllüleri falan gibi bir şey. Ha. Evet.
Hey, big boat.
Big, big boat.
Big boat. Dun.
Burada bir abimiz. Dur içeri bir girelim bakalım abi. Hello. bin dokuz yüz on üç, yirmi beş, yirmi dört, yirmi altı yollarda. Komand Comandante Thomas Agustin. Ee, tam mantığını kavrayamadık ama İspanyolca bir şeyler yazıyor. bin dokuz yüz onlarda yirmilerde ölenlerin adları var. Pelacho Family. Where are we going now? Hmm?
Yes.
This way. Hadi bakalım. Nereye, nereye götürüyorlarsa artık. House. Where is house? Ha. Ha. How can I go there? From here? Dog, where is dog?
Da. Da.
Hmm? Hello. Hello. Köpek fazla kızdı. <laughs> Zinciri koparabilir. Teyzemiz de pek <coughs> Teyzemiz de pek sıcak karşılamadı. Oradan dönelim oradan. Çocuklara da eğlence lazım. Böyle yerlerde girince düşüyor mutlaka çocuklar peşime. Bu ikisi beni şimdi <laughs> yarım saattir oldu gezdiriyor mezarlıkta.
Mango.
Çıkışta bir şeyler alacağım çocuklara. Big boat, big boat diye diye beni buraya getirdiler. Büyük tekne. Ee, buradan manzara güzelmiş. Yani burası şey, tekne görünüm, tekne görünümlü bir mezar.
Let's go.
Ya gençler resmen mezarlık içinde bana turistik gezi yaptırdılar. Nereler gezilir, ne yapılır, nereye bakılır falan. Bak işte şuralarda yaşayanlar var. Bak çamaşırları falan yıkamışlar. Up again. Hop, yukarı çıkıyoruz. Gördüğümüz hanımefendi mezarlıkta yaşıyor. Gayet de düzgün üstü başı. O da çocuğu. Big boat. Görüldüğü gibi işte tekne görünümlü bir aile mezarlığı. Okay, let's go.
Let's go.
House and restaurant.
Burada bir ev var. Yani mezar da işte mezar ev. Mezar artık eve dönüşmüş. Burada çamaşırlar asmışlar. Şurada market var. Hello. Bak burası. Hello. Mezarlık aynı zamanda restoran, market. Televizyon falan var. Elektrik çekmişler bir yerden. Enteresan yani. Burası da mutfak. Coming. Devam ediyoruz. Suyumuzu aldık. Çocuklara da aldık birer limonata. Bak buralarda işte çamaşır falan, bulaşık yıkanıyor. Çamaşırlar yıkanıyor. Çok genç bir kız işletiyordu şeyi, <laughs> marketi. Ee, izin vermedi çekmeme. Kız orada oturmuş ders çalışıyor. Açmış şeyi, bilgisayarı falan. Kağıtları, defterleri açmış. Çok ilginç yani. Ee, this way, okay. Ama şey, e, grandma yani e, büyük annesi orada yaşıyormuş aslında da o da yardıma gelmiş. O başka bir yerde yaşıyormuş. O yüzden dedi, o belki görmek istemeyebilir dedi. Buraların görünmesini istemeyebilir. O yüzden dedi, çekmeyin dedi, kusura bakmayın dedi yani. Olduğu gibi kullanan var. İşte biraz mezarların etrafına duvarlar örüp birazcık eve benzetip öyle kullanan var falan. Herkes durumuna göre. Ördek var. Hello man. Hello, how are you? Good. Market. Bak burada da merdiven yapılmış. Şu üst kat ev galiba. Buralar mezarlık. Burası yine çok büyük bir aile mezarlığı sanırım. Bakalım izin alıyoruz. İçeri girebilecek miyiz? Hello. Can I enter? Show inside? Okay, thank you. Thank you. Your daughters. Ne kadar güzeller ya çocuklar.
Baka demolition tayo niyan.
Şey, işte mezarlar yan yana. Sanırım bir aile mezarlığı. Etrafını herhalde böyle işte ev gibi kapatmışlar, duvarlarla çatı yapmışlar. Burada yaşıyorlar. Yatak olarak yerleri galiba kullanıyorlar. Şu kartonları falan. Televizyon var, vantilatör var. Okay, thank you. Bye.
Burası da bahçesi. Evin bahçesi yani. Evet, aralardan geldik bir yerlere. Sorry.
Hello.
Hello. You live here?
Yes.
Which place? Here.
Inside.
Can I show inside? Huh? <laughs> Bakalım hanımefendiden izin istedik. İçeri çekebilir miyiz? Bir toparlayacak ortalığı. Bak buraya çamaşırları asıyor. Bu mezarları işte çeşitli amaçlarla kullanıyorlar. Bulaşıklar. Okay. Thank you. Hello. You live here?
Yes.
Only this area.
What?
This area only.
Yes.
Okay.
This is my Lola.
Lola?
Um, Grandpa.
Mother? Grandpa. Hmm. Here is uh, some boxes. Okay. You have one daughter?
Three.
Three daughter and one is coming. <laughs> Okay, thank you.
Welcome.
Üç tane çocuk varmış. Üçü de kız galiba da. Okay. This way. Okay. Okay. Bye. Bir tane de geliyor karnında. Hello.
Hello.
Look inside. Can I look inside? Bu. Bak mezuniyet şeyi. Elementary School'dan mezuniyet. Çok da içeri girmeyelim de. Ee, house. There is a house here. Okay. Bazıları biraz hop house. Bak köpek var. Hop köpek hırlamaya başladı. Kaç. Ufak tefek ama şimdi bir ısırır. Uğraştırır hastaneyle falan. Bir başka sokağa geldik. Çocuklar beni yönlendiriyor, götürüyor sağa sola. Buralarda ev dediler. Chicken, hen, yes. Baksana ne kadar tatlı çocuklar ya. Gayet düzgün yani, üstleri, başları, elleri, yüzleri gayet düzgün çocuklar. Şimdi bu uzun olan çocuğun, mavili çocuğun ev, ailesinin eviymiş burası. Hı. Yerler ıslak yalnız. Bak burada, şurada yatıyorlar. Mezar taşlarının üstünde yatıyorlar. Şunlar da böyle sünger, ıslak, nem kokusu. Yavru, nereye gidiyorsun? Öf. İki tane yavru. Hello, how are you? Good.
Fine.
We are fine. Can I show inside? No problem. Okay. Hello. Bir başka mezar ev. Arkadaş <laughs> yatıyor. Eşyalar böyle her tarafta işte.
İşte sonradan dediğim gibi mesela şu raf falan sonradan yapılan şeyler. Biraz ev ihtiyacına göre şekil vermişler mezarlara. Şurası tuvalet mi acaba? Böyle. Okay, thank you. Hello. Oh, can I show inside? Okay, thank you. Hello. How are you? Good. You live here, uh, how many people? Four, four five? Huh? Burada kaç, şu anda üç çocuk var. Şurada da gençlikte bir kız varmış. dört, benim gördüğüm altı kişi var. Bu ortamda yaşıyorlar. Hepsi burada mı artık, başka yerlerde mi yaşıyorlar? Şurada yatanlar falan vardır belki. Okay.
My mother.
No, I just say hello. <laughs> Okay. Thank you. Your
Mother.
Your mother? Where is? Ah, your mother. Okay. Arkadaşın şey, beni gezdiren şu mavili çocuğun annesiymiş. Geziye başladığım yerde buralar. Şu an çok büyük bir kalabalık oluşmuş. Nedeni ne acaba bilemiyorum. Ya burası şey gibi işte. E, otobüs e, durağı. İnsanlar burada toplanıyor. Buradan işte araçlara binip gidiyorlar. Mezarlık içinde bile ulaşım var yani. Şehrin de farklı yerlerine de buradan binip gidiyorsun. Böyle çok ilginç bir yer. İnsana hayatı tekrar sorgulatacak bir yer yani. Görülecek çok farklı ilginç yerlerden birisi. Şimdi bu yoldan gelmiştim. Tekrar buradan dönüyorum. Mezarlığın girişi buralar. Evet, sonraki durağa gidiyoruz. Muay Thai'den motorumuzu çağırdık. Bu iki gençten bir kurtulamıyorum bir türlü. <laughs> Para da para. Verdim aslında bir şeyler ama. Motorla bir on beş dakikalık yolculukla Manila Bay Beach, yani Manila Körfezi sahiline geldik. Giriş ilerideymiş biraz.
Burada bu atlarla falan gezdiriyorlar. Şunu da motorcu veriyor. Önce bunu kafaya, hepsi vermiyor da. Bunu geçiriyorsun kafaya önce, sonra kaskı. Bu her motora binişimde gider gitmez tabii şöyle kuvvetli bir duş alıyorum. <laughs> Yüzlerce binlerce kişinin kullandığı kaskı kullanıyorsun. Mezarlıktan e, çıktıktan sonra çocuklardan yakamı kurtaramadım bir türlü. Para da para, para da para. Verdim aslında bir şeyler. Hello.
Hello, sir.
Hi.
Country you come from, sir?
Verdim de aslında yani bir şeyler de ısmarladım filan ama tabii o arada paraları çıkarınca, büyük paraları görünce onların <laughs> gözü büyük paralarda kaldı. Dilencilik huyları işte çok insanı çok rahatsızlık veriyor ya. Çok seviyorum bu aslında bu Asyalıları da. Filipinler insanlarını da çok sevdim ben ama aşırı dilencilik var yani. Bir yere giriyorsun böyle hemen etrafını sarıyorlar, bir şeyler istiyorlar ya da çok basit bir şey sorduğunda bile paralar istiyorlar. Bu dilencilik huylarından dolayı içinden gelen e, vermek istediğin şeyi de vermek istemiyorsun. Ama maalesef böyle bir kültür var işte, bu çok aşırı yoksulluktan kaynaklı rahatsızlık veriyor yani biraz. Manila e, körfezi burası. E işte bir şeyler yapmaya çalışmışlar yani, çok da güzel sayılmaz aslında. Çakıllar, kumlar, karma karışık bir plajı var. Ee, yol boyunca biraz şey palmiye ağaçları falan dikilmiş. Deniz güzel değil tabii. Şurada görüldüğü gibi işte tekneler falan var. Evet, son derece kirli. Ama burada şöyle bir yürüyüş yapılabilir. Özellikle akşam vakti falan. Güneş etkisini kaybedince diyeceğim ama burası hep sıcak. Bazen öyle bir anlar oluyor ki hava bir anda böyle bir serinliyor. Yani yağmur sonrası galiba. Ya yağmur sonrası bir serinlik oluyor. Yağmur mu ısıyı alıyor, absorbe ediyor ya da bulutlanıyor güneş görünmediği için filan. Ee, gerçekten şöyle iyi bir serinliyoruz yani yirmi beş derecelere kadar filan bir düşüyor bir, birkaç saat. Sonra tekrar otuzların üstüne çıkıyor filan. Ee, şu anda da galiba yirmi sekiz yirmi dokuz derece civarı. Çok aşırı sıcak değil yani. Şu an iyi, biraz rahatladık. Bu devam ediyor aslında şöyle bir, bir kilometre kadar ama ilerlerde çıkış yok. Oralara yürüyüp geri döndüm. Eh işte Manila'ya gelince olmazsa olmaz bir yer değil de yol düşünce şöyle bir, e, bir biraz yürünebilir yani. Körfezi göremedim lanet olsun falan denecek kadar önemli bir yer değil. Çirkin zaten, kirli bir denizi var, bulanık. Körfezin kenarındaki bu yürüyüş yolu böyle kilometrelerce devam ediyor. Şuralar körfez. Buralardan çıkış yok yalnız. Tek bir yerden giriş ve çıkış vermişler. Mezarlıktan burası motorla on beş dakika sürdü. Normal ulaşım aracıyla falan bir saatten fazla sürerdi sanırım. Evet, Manila'daki üçüncü günüm. Önce mezarlık, mezarlığa nasıl ulaşılır ve mezarlıktan Manila Körfezi sahili gezisiyle bitmiş oldu. Sonraki videoda görüşmek üzere.